Merhaba ve bu derinlemesini incelememize hoş geldin. Bugün İslam düşüncesinin devlerinden İmam Gazali'nin o meşhur eseri var ya, İhyâ-ı Ulûmiddîn.
Evet, devasa bir külliyat.
Aynen. İşte onun Adetler bölümündeki 5. kitaba odaklanacağız bugün. Adı biraz uzun, Kitab-ı Adabül Ülfeti vel Uhuvveti ve Suhbeti vel Muaşereti Ma'a Asnafil Halkı.
Yani Türkçesi insanlarla kaynaşma, kardeşlik, arkadaşlık ve geçinme adabı üzerine bir kitap.
Ta kendisi. Başlık biraz hani tumturaklı dursa da konu aslında hepimizin hayatının tam ortasında. İnsanlarla ilişkilerimiz, arkadaşlıklarımız. Bu metnin sunduğu temel fikirleri, pratik önerileri senin için biraz deşelim istiyoruz.
Hı hı.
Şey dikkatimi çekti. Metin sosyal ilişkilere biraz farklı bir yerden bakıyor sanki. Her şey inanç ve Allah rızası çerçevesinde ele alınıyor.
Evet, kesinlikle.
İki kavram hemen öne çıkıyor. Allah için sevmek yani el-tehabbu fillah ve dinde kardeşlik yani el-uhuvvetü fi dinihi. Bunlar neden bu kadar merkezde peki?
Şöyle ki metne göre bu tür bir sevgi, yani Allah için sevmek ve kurulan kardeşlik, kişiyi Allah'a yaklaştıran en faziletli yollardan, vesilelerden biri, efdalü kurbat diyor hatta. Yani sıradan bir sosyal bağdan çok daha derin bir anlamı var. Aynı zamanda da hani günlük ibadetler vardır ya, onlardan elde edilen en hoş, en latif faydalardan biri olarak da görülüyor.
İlginç.
Bu şu demek aslında, ilişkiler sadece dünyevi bir ihtiyaç ya da ne bileyim bir keyif meselesi değil, aynı zamanda manevi bir yolculuğun, bir tekamülün de çok önemli bir parçası. Senin gibi farklı düşünce sistemlerine, motivasyonları anlamaya çalışan dinleyicilerimiz için bu bence bayağı çarpıcı bir başlangıç noktası olabilir.
Evet, ilişkilere bu kadar derin bir anlam yüklenmesi, onlara nasıl yaklaşmamız gerektiğini de baştan tanımlıyor sanki.
Aynen öyle.
Metnin başındaki o Allah'a övgü kısmı da bu çerçeveyi güçlendiriyor gibi geldi bana. Allah'ın lütfuyla kalpleri birleştirmesi, yani kalpleri binde talif etmekle ve aradaki o kötü duyguları kini gidermesi, gıl ve gışı sudurlarından nez ve ihracıyla diye vurgulanıyor.
Hı hı.
Bu sanki iyi ilişkiler kurmak sadece bizim çabamızla olmuyor, işin bir de ilahi boyutu var demek gibi, değil mi?
Evet, tam olarak öyle. İnsan çabası önemli ama tek başına yeterli değil mesajı var.
Ve hedefte çok net çizilmiş, bu dünyada iyi dostlar, yaran olmak, ahirette ise daha da yakın arkadaş, sevgili, ahbap hullan olmak. Peki Gazali bu kadar yüksek bir ideali hani nasıl somutlaştırıyor? Sadece böyle soyut bir hedef mi çiziyor?
Kesinlikle hayır. İşte tam da burada metnin o pratik, ayakları yere basan yönü devreye giriyor. Gazali diyor ki bu ideal kardeşlik öyle kendiliğinden olmaz, sağlam temellere dayanmalı.
Hah, İşte orası önemli. Nasıl yani?
İki temel unsurdan bahsediyor. Şartlar yani şurut ve haklar yani hukuk. Bu ayrım çok önemli bence.
Şartlar ve haklar.
Evet, şartlar bir ilişkinin gerçekten Allah için olabilmesinin hani ön koşulları gibi. Kiminle, hangi niyetle arkadaşlık kuracaksın bunu belirliyor.
Anladım. Filtre gibi bir şey yani.
Aynen. Haklarsa o ilişki kurulduktan sonra başlıyor. Karşılıklı sorumluluklar, görevler, işin pratiği yani.
Peki bu şartlar ve haklar konusunu biraz daha açalım mı? Yani bir arkadaşlığı Allah rızası için yapan şey tam olarak ne? Metin bu konuda daha netleşiyor mu?
Hem de nasıl? Oldukça spesifik. Şartlar bölümünde mesela kimlerle arkadaş olunmalı, kimlerden uzak durulmalı bunlara giriyor.
Mesela ne gibi özellikler arıyor?
Şey diyor mesela, bir dosta aranması gereken temel özellikler var. Akıllı olacak, ahlakı güzel olacak, dindar olacak, yani fasık olmayacak, bidat ehli olmayacak, bir de dünyaya böyle hırsla yapışmış olmayacak.
Bayağı net kriterler.
Evet, bunlar arkadaşlığın o manevi hedefine ulaşmasını sağlayacak temel filtreler gibi düşünülebilir. Yani diyor ki arkadaş seçimi öyle rastgele bir iş değil. Bilinçli bir tercih, bir yatırım. Bu şartlara dikkat edersen ilişki sıradan bir tanışıklıktan çıkıp o hedeflenen manevi düzeye ulaşabilir.
Anladım. Yani bayağı bir seçicilik gerekiyor başta. Peki ya haklar? Filtreden geçtiği ilişki kuruldu diyelim. Sonra devreye giren bu haklar neler mesela? Günlük hayata dokunan örnekler var mı metinde?
Haklar kısmı işin gerçekten en detaylı, en pratik yanı. Metin diyor ki bu haklara dikkat edersen kardeşliği o kötülüklerin kalıntılarından ve şeytanın kışkırtmalarından yani şevaibi küdurat ve nezegat-ı şeyatinden temizlersin, arındırırsın.
İlişkiyi saf tutmanın yolu yani.
Aynen öyle. İlişkiyi sağlam tutmanın yolu bu haklara uymaktan geçiyor. Örnek istersen Gazali kardeşliğin haklarını böyle derecelendirerek anlatıyor. Mesela en temel haklar arasında maddi yardım var. İhtiyaç anında kendini değil kardeşini düşünmek.
O bu bayağı iddialı.
Evet, sonra kusurlarını örtmek, hatalarını affetmek, sırrını saklamak, gıyabında onu savunmak, onun için dua etmek. Bunlar hep temel haklar.
Bildiğimiz ama uygulamakta zorlandığımız şeyler aslında.
Hı hı. Hatta daha ileri seviyede mesela kardeşinin sevincine ortak olmak, üzüntüsünü paylaşmak, ona karşı alçak gönüllü davranmak, asla kibirlenmemek gibi daha ince davranışlar da sıralanıyor. Bayağı detaylı bir liste.
Bu liste gerçekten çok kapsamlıymış. Ve dediğin gibi aslında günümüz ilişkilerinde de zaman zaman tökezlediğimiz noktalar bunlar. Özellikle o maddi yardım ya da kusurları sürekli affetme gibi konular Modern, daha bireysel hayatta ne kadar uygulanabilir? O da ayrı bir soru tabii. Metin bu hakları böyle mutlak mı görüyor, yoksa bir esneklik payı, bir yorum alanı var mı?
Yani metin tabii ki ideali çiziyor ama Gazali'nin genel yaklaşımına baktığımızda duruma ve kişilere göre bir hani derecelendirme, bir önceliklendirme olduğunu hissediyoruz. Hakları anlatırken bile farklı seviyelerden bahsediyor. Yani herkesten en üst seviyedeki o fedakarlığı beklemiyor belki ama idealin bu olduğunu da net bir şekilde ortaya koyuyor. Buradaki asıl fikir ne biliyor musun? Bu haklara uymak sadece arkadaşına karşı bir görev değil.
Kendine de mi bir faydası var?
Tam olarak öyle. Kişinin kendi manevi gelişimi için de bir araç bu. Metnin vurguladığı gibi bu haklara uymak hem Allah'a yakınlaşmayı sağlıyor, Zat-ı Zülcelal'e marzi olarak mütekarip olur, hem de kişiyi manevi derecelerde yükseltiyor, derecat-ı aliyeye nail olur. Yani çift taraflı bir kazanç durumu var. Hem ilişki güzelleşiyor, hem sen manen yükseliyorsun.
Anladım. O zaman dinleyicimizin metnin genel yapısını daha iyi kavraması için Gazali'nin bu bölüme ayırdığı üç ana başlığı, yani babı bir hatırlatalım mı tekrar? Bu yapı konunun nasıl katman katman işlendiğini güzel gösteriyor bence.
Tabii iyi olur.
Birincisi, birinci bab, Allah rızası için kurulan ülfet ve kardeşliğin faziletleri. Yani neden bu kadar değerli? Sonra bunun şartları, kimlerle arkadaş olmalı, dereceleri ve faydaları. Burası işin nedeni ve kiminlesi diyebiliriz.
Evet, az önce konuştuğumuz arkadaş seçme kriterleri, manevi motivasyonlar falan hep burada.
İkincisi, ikinci bab, arkadaşlığın yani sohbetin hakları, adabı. Yani nasıl davranılacak, bu arkadaşlığın hakikati özü ne, gerekleri neler? Burası da işin nasılı.
İşte o detaylı haklar listesi, affetmek, yardım etmek, sır saklamak, dua etmek, bütün pratik konular burada.
Aynen. Üçüncüsü, üçüncü bab, burada konu biraz daha genişliyor galiba, değil mi? Sadece seçilmiş arkadaşlar değil.
Evet, sadece yakın dostluk değil, genel olarak bir Müslümanın diğer Müslüman üzerindeki hakkı ne? Sonra daha özele iniyor, akrabanın hakkı, yani rahm hakkı, komşunun hakkı, civar hakkı. Hatta sahip olunanların mülk dediği şeylerin hakkı. Bunlara giriyor ve bu farklı ilişkilerdeki insanlarla nasıl geçinilecek, keyfiyeti muaşeret nasıl olacak onu anlatıyor.
Vay canına, bayağı kapsamlıymış.
Kesinlikle bu yapı Gazali'nin ne kadar sistematik düşündüğünü de gösteriyor bence. Önce temel prensibi koyuyor. Allah için sevmek. Bab 1. Sonra bu prensibin en yoğun yaşandığı yer, yani yakın arkadaşlıklar nasıl yürütülür, onu detaylandırıyor Haklar ve Adab Babı 2.
Hı hı.
En sonunda da bu ahlaki çerçevenin daha geniş halkalara, yani aileye, komşuluğa, genel topluma nasıl yayılması gerektiğini anlatıyor Bab 3.
Mesela 3. bölümde akrabalık bağlarının, sıla-i rahmin önemi çok vurgulanıyor. Komşuluk haklarının ne kadar hassas olduğu belirtiliyor. Hatta ilginçtir, gayrimüslim komşuların bile hakları olduğu hatırlatılıyor.
Bu önemli bir detay.
Evet, yani metin sadece dar bir çevreye değil, tüm sosyal etkileşimlere bir çerçeve sunma niyetinde.
Peki, bu üçüncü bölümdeki haklar, mesela akraba hakkı, komşu hakkı, ikinci bölümdeki o Allah için kardeş dediğimiz dostun hakkından nasıl farklılaşıyor? Aynı seviyede mi bunlar? Yoksa bir öncelik sırası var mı?
Güzel soru. Metinden anladığımız kadarıyla haklar arasında bir hiyerarşi ve biraz da iç içe geçmişlik var. Şöyle düşünelim, genel Müslüman kardeşliğinin getirdiği temel haklar var. Bunlar herkes için geçerli.
Tamam.
Yakın dostlukta yani uhuvvette bu haklar daha da derinleşiyor, özelleşiyor. Fedakarlık boyutu artıyor.
Daha yoğun yani.
Aynen. Akrabalık bağları ise İslam düşüncesinde zaten çok özel bir yerde. Sıla-i Rahim dediğimiz şey. Onlara karşı sorumluluklar ayrı bir önem taşıyor. Bu bağları koparmak büyük günahlardan sayılıyor mesela. Komşuluk hakları da hem Müslüman olsun olmasın, iyi geçinmeyi, eziyet etmemeyi, hatta imkan varsa ikramda bulunmayı falan içeriyor.
Anladım.
Yani her ilişki türünün kendine özgü hakları ve sorumlulukları var. Ama hepsinin temelinde ne yatıyor? Yine insanlara iyi davranmak, adaletli olmak ve mümkün mertebe Allah rızasını gözetmek prensibi. Gazali bu farklı halkaları bir denge içinde yönetmenin önemini vurguluyor aslında.
O zaman şöyle bir özetleyebiliriz belki. Gazali'nin bu metni sosyal ilişkileri, arkadaşlığı, kardeşliği, akrabalığı, komşuluğu öyle sadece dünyevi bir gereklilik ya da keyif alanı olarak görmüyor.
Kesinlikle görmüyor.
Aksine bunları çok ciddi kuralları, şartları, hakları ve en önemlisi manevi sonuçları olan derin bir ibadet ve ahlaki pratik alanı olarak sunuyor. İlişkilerimiz karakterimizi şekillendiren ve manevi yolculuğumuzu doğrudan etkileyen bir arena gibi adeta. Peki bütün bunlar günümüz insanı için, yani bizim için ne ifade ediyor? Bu 1000 yıllık metinden bugüne ne taşıyabiliriz sence?
İşte bu, tam da üzerinde kafa yorulması gereken kilit soru değil mi? Sana ve dinleyicimize belki şöyle bir son düşünce bırakabiliriz. Metin ısrarla ilişkileri kötülüklerin kalıntılarından ve şeytanın kışkırtmalarından arındırmaktan bahsediyor. Bu ifade çok güçlü geldi bana.
Evet.
Şimdi günümüz dünyasına bakalım. Sosyal medya, iş hayatı, kişisel ilişkilerimiz, toplumsal etkileşimler, sürekli bir gürültü, potansiyel bir kirlenme hali var sanki. Yanlış anlamalar, ön yargılar, rekabetin getirdiği o gerginlikler, dedikodu, çıkar çatışmaları, hele o dijital iletişimdeki kopukluklar.
Hı hı.
Bunlar belki de o Gazali'nin bahsettiği kötülük kalıntılarının modern zamanlardaki yansımaları, tezahürleri olabilir mi?
Olabilir, evet.
Peki, Gazali'nin önerdiği o temel prensip, yani ilişkilere daha yüksek bir niyetle, bir amaçla yaklaşmak, metindeki ifadesiyle Allah rızası için ya da daha genel söylersek paylaşılan bir değer, bir ilke adına yaklaşmak, acaba bu modern kalıntılarla ve kışkırtmalarla baş etmede bize nasıl bir yol gösterebilir?
Yani ilişkilere bakış açımızı değiştirmek mi?
Belki de ilişkilerimize sadece o anki duygularla, kişisel beklentilerle veya faydacı bir yerden bakmak yerine daha bilinçli, daha prensipli ve belki de evet daha affedici bir yerden bakmak. Bu onları nasıl daha sağlam, daha anlamlı kılabilir? Ya da Gazali'nin dosta aradığı o iyi ahlak veya akıl gibi kriterler bugün bizim için ne ifade ediyor? Veya bir dostun kusurunu örtme hakkı, günümüzün o her şeyi ifşa etme kültüründe bunun karşılığı ne olabilir?
Gerçekten de bu klasik metnin sunduğu çerçeve, bugünün karmaşık ilişkiler ağına bakarken bize hem farklı sorular sorma hem de belki de farklı cevaplar arama imkanı sunuyor. Bu düşünsel yolculukta bize eşlik ettiğin için çok teşekkürler.